Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Birazdan tabii ki transferle ilgili önemli detaylarımız var. Hem santrafor hem sekiz numara transferinde. Öncesinde Başkanımız Ertuğrul Doğan'dan dört spotluk bir önemli açıklama geldi. Gelir gider dengesi, Bankalar Birliği'nden çıkmayla alakalı olarak sermaye artırımı Trabzonspor neden yaptı, onunla ilgili açıklama geldi. Birazdan onun detaylarını da paylaşacağız. Arkadaşlar sabah biliyorsunuz çektiğimiz videoda bir konu var ki o konuya çok fazla değinmeyeceğimi söyledim. Aslında birçoğunuz mesaj olarak zaten son çektiğimiz videonun altına yorumları yaptınız. Çünkü Twitter'da olay bir şekilde hızlı bir şekilde yayılıyor. Ha şu var, Trabzonspor sermaye artırımı yaptıktan sonra tabii orada evraklar gönderilince bu açıklamalar ortaya çıktı. Ben detaya girmeyeceğim. Çünkü niye? Ya detaya girmiyorum. Yeni transferler var. Maça odaklanmış bir durumdayız arkadaşlar. Bu para konularının, bu alacak verecek konularının ben çok fazla şu anda konuşulmasını çok doğru bulmadığım için. Zaten her yerde arkadaşlar o haberler var. Ha maç biter. Maçtan sonra konuşabiliriz. Bu neydi, neyin nesiydi? Belki sizi biraz daha aydınlatabilmek adına bunları konuşabiliriz. Bu beş milyon avukatlık ücreti niye veriliyor e, gibi bir takım şeyler konuşulabilir ister istemez ama hani şu an dediğim gibi ben Perşembe gününe odaklandım. Siz de Perşembe gününe odaklanmışsınızdır. Haliyle bu açıklamalar gelince taraftar tepkileri şunlar bunlar. Başkan Ertuğrul Doğan'dan da dediğim gibi Trabzonspor Twitter hesabından bir dört spotluk açıklama geldi arkadaşlar. Hemen o açıklamayı sizlerle paylaşalım. Önemli açıklama çünkü. Hani ekonomik anlamda ne oluyoruz, nereye gidiyoruz? Muhammed Şam geldi, açıklanamadı hala, ekonomik anlamda ciddi bir sıkıntı mı var? Bunlarla ilgili olarak en azından Başkan Ertuğrul Doğan'ın bir açıklaması var. Onu sizlerle paylaşmak istediğimi söyleyeyim arkadaşlar. Başkanımız Ertuğrul Doğan diyor ki, Trabzonspor olarak yapmış olduğumuz sermaye artırım başvurusuyla birlikte elde edilecek kaynakla Bankalar Birliği'nden resmi olarak çıkacağız ve tüm banka kredilerimizi kapatacağız. Bu hamlelerimizle birlikte kulübümüz yıllık beş yüz altı yüz milyon T L'lik bir faiz yükünden kurtulmuş olacak. Faiz oranlarının yüzde elli beş seviyelerinde seyrettiği bu ortamda süreci, sürecimizin başarıyla tamamlanmasıyla birlikte kulübümüz için çok büyük bir finansal rahatlama sağlayacağız demiş. Bu birinci spot. İkinci spota geçelim. Kapı açıkladığımız raporlar incelendiğinde sadece banka kredilerinden değil birçok borçtan da kurtulmak için ciddi adımlar attığımız görülecektir. Bu süreç sonunda Trabzonspor mali yapısını büyük ölçüde güçlendireceğimize inanıyorum demiş.
Üçüncü spot yine devam ediyor Başkan Ertuğrul Doğan'ın açıklamaları. Bu sermaye artışıyla birlikte kulübümüzün öz kaynaklarını pozitife çevirerek U E F A'nın pozitif öz kaynak kuralı başta olmak üzere birçok mali kriteri Trabzonspor için artık bir sorun olmaktan çıkarmak arzusundayız demiş. Ve son spotta da arkadaşlar, sigorta prim borcu olmayan Trabzonspor vergi borçlarına ilişkin de ciddi bir ödeme planı yapacak. Sıfır borç politikasına doğru doğru attığımız önemli adımlardan bir tanesi olan sermaye artırımı ile birlikte Trabzonspor'un geleceğinin güvence altına almak yolunda ciddi mesafe almış olmayı hedefliyoruz diye bir dört spotluk ifade var. Yani şunu söylüyor: biz sermaye arttırdık. Evet, Kartal projesinden bir miktar gelecekti ama biz bu Bankalar Birliği'nden çıkmak adına işte o bahsedilen e, vergi borçları, e, S G K borcu yok deniyor, vergi borçları, işte geçmiş dönemden ait menajer ödemeleriyle alakalı olarak açılan davaları da temizleme adına bu sermaye artırımından gelecek para ne kadar bilmiyorum arkadaşlar. Hepsine yeter mi onu da bilmiyorum. Yani bankalara ciddi bir borcumuz var. Bunun tabi hesabını kitabını yönetim kurulu bizden çok çok daha iyi bilir. Ama tepkiler oluşunca ne oluyoruz? Transfer açıklanmadı. Ee, eski döneme ait borçlar da ortaya çıkınca arkadaşlar bu sermaye artırımıyla alakalı e, haliyle böyle e, taraftarları en azından rahatlatabilecek bir açıklama geldi Başkan Ertuğrul Doğan'dan. Ama önceki açıklamada Kartal projesinden gelecek olan parayla Trabzonspor Bankalar Birliği'nden çıkacaktı ama oradaki süreç belki uzayacak, onu bilmiyorum. E, ama başkan biraz daha öne çekti konuyu. E, en azından e, Trabzonspor'un sermaye artırımıyla birlikte. Keşke hani ne kadarlık bir para girilecek bilmiyorum, onların detayları şeylerde var mı? E, çünkü arkadaşlar o kap açıklaması çok ince, e, yani okumak da zor. E, altı yedi tane aynı anda kap geldi biliyorsunuz. E, haliyle tek tek onları incelemek de biraz zor. Ha, keşke şu, şu kadar bir gelir elde edeceğiz, bunu şu kadarını şöyle kullanacağız gibi daha net ifadeler olsaydı rakamsal açıdan belki kafamız biraz daha en azından e, bulanmaktan e, kurtulurdu diye düşünüyorum. Ama en azından başkanın açıklamalarına bakılırsa sermaye artışıyla ilgili olarak kasaya girecek rakamla sıkıntılı süreçten kurtulacağını, Bankalar Birliği'nden çıkılacağını, faiz ödemekten Trabzonspor'un kurtulacağını en azından ifade ettiğini söyleyelim. Geçelim transferle ilgili detaylar arkadaşlar. Tabii ki önce en çok beklediğiniz, merak ettiğiniz konu ki birazdan bir sekiz numarada önemli bir detay paylaşacağım. Onuachu mu, Weghorst mu? Arkadaşlar bugün itibariyle yine sizler için e, Onuachu cephesini aradık. Nedir, ne oluyor, ne bitiyor Onuachu transferi için? Arkadaşlar görüşmeler hala devam ediyor ama bugün biter mi? Zor. Onu söyleyeyim. Yani benim aldığım bilgi bugün e, transferin bitme olasılığı biraz zayıf. Yani şimdi transferde yarın öbür gün demek de çok zor arkadaşlar. Niye? Hiç ummadığınız anda bir takılma yaşıyorsunuz. Oldu dediğiniz transfer olmuyor. O yüzden e, Onuachu var.
Görüşmeler devam ediyor. Kısa süre içerisinde bitirilmeye çalışıyor. Dün itibariyle Weghorst konuları tekrar bir alevlendi. Ya Weghorst'ta da Trabzonspor oyuncu bazlı anlaşıldı. Burnley takımıyla pazarlıkların devam ettiği yönünde haberler geliyor. İkisi birlikte olma olasılığını ben çok zayıf gördüğümü söyleyeyim. Açıkçası bir uçak inecek Trabzon'a forvet transferi için ama içinden kim çıkar derseniz arkadaşlar benim şahsi kanaatim Onuachu'yu biraz daha yakın görüyorum ama enteresan bir hal aldık. Bakın enteresan diyorum. iki üç gün önce Trabzonspor yönetiminden görüştüğüm birkaç isim şunu söylüyor. Onuachu olmaz. Çok zor. Dün Gazeteciler Cemiyeti'nde kendi aramızda gazeteciler de ya Weghorst mu Onuachu mu herkes kendi bilgisini. Mesela bazı arkadaşlar öyle şeyler biliyorum ki Onuachu olmayacak gibi söylemlerde bulunuyor ama ben araştırdığımda da Onuachu olacak gibi bir enteresan hal var. Yani çok farklı açıklamalar var. İnanın uçaktan kim iner bilmiyorum. Bir uçak iner herhalde inşallah Trabzon'a forvet transferi için ama uçağın içinden kim çıkar onu gerçekten kestirmek zor. Onuachu'nun bitmek üzere olduğunu söyleyelim. Yani bitmek üzere derken bitirilmeye çalışılıyor. Weghorst konusu hala sıcak bir şekilde gündemde. Arokodare biraz arka planda olduğunu söyleyelim sizlere arkadaşlar. Çok öncelikli bir durum gibi durmadığını ifade edelim. Ee, gelelim arkadaşlar sekiz numara transferine. Şunu da belirteyim, birazdan önemli bir stoper detayımız olacak sizlere. Ee, sekiz numara transferinde biliyorsunuz Josh Brownlee ile ilgili Trabzonspor'un yapmış olduğu dört milyon euro teklif reddedildi. Arkadaşlar bu reddedilme konusu e, Trabzonspor'un sunduğu rakamla ilgili değil. E, aldığım bilgi benim arkadaşlar. Oyuncuyu şu an satmayı düşünmüyorlar. Niye? Çünkü oyuncunun yerine bir oyuncu alamadılar. Eğer bugün ayın artık üç gün falan kaldı. Bugün itibariyle eğer yerine bir oyuncu alınırsa, kendi içten oraya bir oyuncu e, kaydırılırsa, takım kaptanından bahsediyoruz. Her hafta gol atan bir isimden bahsediyoruz. Ha devre arası belki şartlar oluşur. O oyuncuyla görüşülür. altı ay kala sözleşme imzalanır. E, bedava getirme şansınız olabilir. Ha son gün yerine transfer yapılır. Burnley der ki tamam son teklifinizi yapın bakalım ne olur. Yani e, şu an itibariyle teklifin reddedilme sebebi arkadaşlar rakamın azlığından ziyade oyuncuyu şu an bırakmak istemiyorlar. Çünkü yerine henüz Josh Brownlee'nin yerine bir transfer yapılmadı arkadaşlar. Yani eğer son günlerde bir transfer gelirse belki bu transferde bir umut ışığı doğabilir ama biraz şartların zorlaştığını söyleyelim. Hong konusunda durum aynı bıraktığımız yerde, karşı taraftan bir e, görüşme bekleniyor bugün yarın. E, o görüşme yapılırsa arkadaşlar, bir esneme olursa e, çıkış maddesiyle alakalı olarak bu transfer bana göre Josh Brownlee'den daha önde. Neden? Çünkü kulübüyle anlaşmışız, bir problem yok. Oyuncuyla anlaşmışız, her şey, her şey tamam. Sadece o madde ya Trabzonspor'un istediği rakamlara gelecek ya Trabzonspor biraz rakamı aşağı indirecek ya da arkadaşlar e, oyuncu o maddeyi tamamen kaldıracak. Trabzonspor'un önüne o maddeyle gelmeyecek gibi bir görüntü var sekiz numara transferinde. Yani Josh Brownlee transferi askıya alındığını söyleyelim arkadaşlar. Askıya alındı demeyelim, olumsuz. Yani şu an oyuncuyu çok satmaya yanaşmıyor Brony takımı olduğunu söyleyelim. Gelelim stoper konusuna arkadaşlar. Stoper konusunda da Baniya gitti. Baniya'nın yerine bir oyuncu alacak mı? Bunu çok konuştuk, çok tartıştık. E, haliyle bir oyuncu alınma ihtimalinin yüksek olduğunu söylemiştik. Serdar Saatçi ile Trabzonspor yeniden temasa geçti. Braga Kulübü ile görüşmelerin başladığını söyleyelim. Arkadaşlar geçen yılda Trabzonspor'un gündemindeydi. Sezon başında da gündemindeydi. Ama geçen sezon iyi maç oynadı. Onu söyleyelim. Ama bu sezon şöyle bir handikapı var oyuncunun. Sadece bir maçta görev aldı. Lig maçlarında üç maç oynandı, hiç süre almadı. Avrupa Ligi maçlarında beş altı maç oynadı. Sadece bir maçta süre aldı. Artık bilmiyorum. Yeni transfer geldi, onu mu kesti? Beklentilerin altında mı kaldı? Performansı geçen seneki görüntüsünü aratıyor mu? Onu bilmiyoruz ama bildiğimiz bir şey var ki bu sene özelinde Braga'da çok fazla forma giyemiyor yirmi bir yaşındaki stoper oyuncu. bir doksan boyundaki oyuncu Beşiktaş altyapısı. Bayrampaşa oradan Beşiktaş altyapısı. Beşiktaş'tan da bir buçuk milyon euro bonservis bedeli karşılığında Braga takımına transfer olmuş bir isimden bahsediyoruz. Trabzonspor Braga Kulübü ile ve oyuncunun menajeriyle görüşmelere başladı. Baniya'nın yerine görüntü itibariyle Abdullah Avcı, Ali Şahin'e çok fazla güvenmediği için arkadaş aslında dört tane stoper var. Solda Batagov'la birlikte e, Denswil var. Sağda e, Ali Şahin var. Artı e, Savic var ama Savic'in bir yedeği daha olsun mantığıyla birlikte Trabzonspor Serdar Saatçi için Braga takımıyla görüşmelere başladığını söyleyelim. Sadece Serdar Saatçi değil, birkaç tane alternatif isim yine listede. Olur ya bir sıkıntı yaşanır, e, transfer görüşmelerinde bir problem yaşanırsa B ve C planlarını da en azından Trabzonspor yanında sıcak tutmaya çalıştığını da sizlere ifade etmiş olalım. Tabii bu oyuncular görüntü itibariyle e, biz iki tane yabancı transferi bekliyoruz. Bir sekiz numara, bir forvet. Artı bir e, görüntü itibariyle yerli bir stoper alacak Trabzonspor. Sağ bek konusunda henüz daha önce bir takım girişimler yapıldı ama henüz bir hamle yok. Biraz bekliyor. E, son anda tabii Abdullah Avcı bir tane sağ bek alınsın diyebilir. Bakın Ozan Tufan orada bence sırıtıyor arkadaşlar. Yani sağ bek orijini değil, orta sahada bile şu anki performansı çok hazır olmadığını net görebiliyoruz ama orada Serkan'a güvenmez hoca, oynatmaz. Pedro yok, yine Ozan Tufan'la Perşembe günü sağ bekte başlayacak. Görüntü itibariyle onu görüyoruz arkadaşlar. E, tabii ki e, orada Pedro'yu da biraz hareketlendirebilecek. Pedro da hazır değil. Bir e, yerli bir oyuncu ki Mustafa Eskihellaç'ın ismi çok geçti ama henüz oyuncuyla böyle anlaşma e, zeminine, böyle anlaşmak üzere bir zemine oturmadık henüz, onu söyleyeyim sizlere. E, Gaziantep'te oyuncuyu çok bırakmak istemiyor. Oyuncu ayrılmak istiyor. Bu konular da vardı. E, bir Göztepe'de yirmi bir yaşındaki stoper gündeme gelmişti arkadaşlar. O da bir tarafta duruyor ama bakalım Trabzonspor bir tane stoper alacak gibi görünüyor ama sağ bekte bir yerli oyuncu kadroya katılacak mı? Bunu da önümüzdeki günlerde göreceğiz. Evet, bakalım kap gelecek mi? Muhammed Şam kapı. E, dün aldığımız bilgi bugün kap gelir diye. Ama bilmiyorum. Belki yarına da kalabilir arkadaşlar. E, her şey hazır. Videosu, şusu busu her şey hazır. Bekletiliyor. Bakalım kap gelirse belki tek dişten de bir ayrılık kapı gelebilir. Bugün ya da yarın onu da sizlere aktaralım arkadaşlar. Bir sonraki videoda birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. E, şimdilik görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.